Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna tap kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun, acı birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim.
Out of the flame and fury of the frontier, the Old West lives again as only John Ford can recreate it. Peopled with wonderful characters who have become legend in their own time.
Babacığım? Bu saate kadar niye uyumadın?
Yavrum, seni bekledim. Yeni bir haber var mı?
Var. Evlenme teklif etti bana.
Allah! Deme! Düğün ne zaman?
Hiçbir zaman.
Nedenmiş o?
Nedeni var mı? Söylediğim yalanlar ne olacak?
E anlatırsın doğrusunu.
Ay, o zaman da beni koca peşinde koşan bir kız zannedecek.
Peki, şimdi ne yapacaksın?
Bir daha görmeyeceğim onu. İşten de ayrılacağım.
Hani ölesiye seviyordun onu?
Gene de seviyorum. Ama unutacağım.
Sevilen unutulur mu yavrum? Bak, ben anneni unutabildim mi? Hala yaşıyor bu odada. Sanki bir yere gitmiş de her an kapı çalınıp dönüverecekmiş gibi gelir bana. Unutulmuyor evladım. Birçokları bu evi niye satmadığımı bilmez. Çünkü burada annen var. Şurada sana süt verirdi. Şuraya oturup patikler örmüştü sana. Parmaklarının izi gitmesin diye şu duvarları, kapıları bile o gün bugün boyatmadım. Alemde bilmez, bu adam kaçık mıdır nedir? Böyle eski bir eve kazık kakmış oturur der. Kızım, insan bir kere sever ve unutamaz.
Ama ben çok çaresizim baba. Unutmaya mecburum.
Ee, Alev hoş geldin, müddet bitti. İnşallah fotoğrafı getirdin. Hayır. Maximantonu getirdim senin. İddiayı ben kaybettim. Al.
Aa, demek resim çektiremedin.
Ne resmi? Ondan tanışmayı bile beceremedim.
Ya sinemalar, maçlar, danslar, sevişmeler?
Hepsi yalandı. Hakkınız varmış. Başaramadım.
Söylemiştik sana.
İyi bir ders oldu. Bundan sonra haddimi bileceğim.
Darılmadın ya bana.
Ya, hiçbirinize darılmadım. Buradan hepinizi kalbimde taşıyarak ayrılacağım.
Ayrılacak mısın?
Evet. Bugün aranızda son günüm.
Hadi be, beceriksiz sen de!
Sakin olun Cemal Bey, tansiyonunuz kim bilir gene kaça çıktı.
Böyle pısırık oğlum olacağına gebereyim daha iyi!
Ama doktor sinirlenmeyi yasak etti size.
Doktor da gebersin! Milyonlarım yatıyor bu işte, milyonlarım! Leblebi değil bu, para, para!
Ben ne yapabilirim baba?
Ne yapabilirim ne demekmiş? Sıvarsın kolları, halledersin bu işi!
Fakat adam satmıyormuş.
Benim aklım ermez! Yüz bin liralık eve iki yüz bin lira vereceğiz de evini satmayacak. Olmaz öyle şey! Bunda bir iş var! O avukat olacak herif muhakkak bir haltlar karıştırıyor.
E Ferit'in suçu ne bu işte de ona bağırıyorsun?
Tabii ona bağıracağım! Adam olsa gider konuşur o ev sahibiyle, bitirir bu işi! Yoksa ben biteceğim hanım, ben!
Mesut Bey'in evi hangisi?
Burası, buyurun. Gel gel, gel. Dayı, dayı bak, bak bu abi seni görmek istiyor.
Beni mi? Buyursun, gel, gel de. Hayrola?
Efendim, ben Cemal Çalışkan'ın oğluyum.
Ne? Yani fa- fabrikatör Cemal Bey mi?
Evet efendim, fabrikatör Cemal Bey'in oğlu.
Demek her şeyi öğrendin.
Evet, babam söyledi.
Ha, yani babanın da mı haberi var?
Olmaz olur mu? Babam yolladı beni. Bilhassa o istiyor.
Ya! Hey, hey! Koşun, gelin! Bakın kim geldi!
Hayrola abi?
Bak, Alev'in sevdiği çocuk. Ee, Galiba kızı istemeye geldi. Ay. Gelin, gelin!
Hoş geldin delikanlı!
Ya, hoş gel. Otur evladım, ayakta kalma. Heh. Ah, hoş geldin. Oturun şöyle. Ah. Ah, otur sen de.
Efendim, bu işin uzaması babamı çok üzüyor.
Ee, uzatmayalım öyleyse, hayırlısıyla bir an evvel olsun bitsin.
Yani vermeye razı mısınız?
Ee, e, niye olmayalım canım? Sizden alasını mı bulacağız?
Muameleye başlayabilir miyiz?
Ee, ona kızla siz karar verin artık.
Ne kızı?
Ayol bizim kızımız Alev!
Ha?
Ha, bu resmin burada ne işi var?
Orayı beğenmediyseniz başka yere asalım.
Alev sizin neniz olur?
Ha öyle ya, tanıtmadık kendimizi size. Ben babasıyım. Ee, bu da halası, <laughs> amcası, dayısı, bu da yeğeni.
Alev şimdi nerede?
Nerede olacak? Fabrikada.
Hangi fabrikada?
Hoppala! <laughs> Hangi fabrikada olacak? Sizin fabrikada canım.
Ben müsaadenizi rica edebilir miyim?
Hoppala, konuşuyorduk ama!
Sonra konuşuruz.
Ne istiyormuş bu?
Alevi!
Alevi!
Alev Hanım?
Bir şey mi vardı?
Evet, gelin benden.
Nereye?
Yukarıya odama, size bir şey söyleyeceğim.
Burada söyleyin.
Hayır, yukarıda.
Hayır, burada. Hatta isterseniz önce ben söyleyeyim. Affedin beni.
Affedilecek bir şey yok Alev, gel de konuşalım.
Bana ne söyleyebilirsiniz?
Seni sevdiğimi, senden evlenmek istediğimi. Evet Alev. Evlenmek istiyorum seninle.
Hayır!
Alev!
Hayır! Hayır!
Alev ama dinle beni bak.
Bırak, bırak beni!
Dinle!
Bırak diyorum sana!
Alev!
Bırak beni!
Şen ola düğün, şen ola!
Bırak, bırak beni, ne olur bırak! Ya baban görürse?
Kimse umurumda değil artık.
Ama yanlış bir şey yapıyorsun.
Tam tersine en doğru kararı verdim. Babam bile beni bu kararımdan vazgeçiremez.
Ama olmaz ki!
Geldi düğün alayı, kızlar çeker halayı. Ah ola düğün, şen ola, aman Allah! Şen ola düğün, şen ola, Allah!
Bu ne rezalet! Utanmazlar!
Bırak beni artık!
Alev! Alev dinle beni!
Dinlemiyorum.
Ama evlenmemize hiçbir mani kalmadı, anlamıyor musun?
Nasıl olur, söylediklerimin hepsi yalandı, vallahi billahi yalandı.
Her şeyi biliyorum, hepsini öğrendim.
Ee, peki öyleyse, ne istiyorsun benden?
Evlenmek istiyorum. Seni seviyorum, seviyorum, seviyorum!
Hayır, hayır! Baban!
Bu ne rezalet, utanmaz herif! Yokluğumdan istifade edip işçi kızlarla mı oynaşıyorsun? Üstelik fabrikada!
Yanılıyorsun baba, o benim evlenmek istediğim kız.
Ne?
Evlenmek mi? Bir işçi parçasıyla mı? Kız, yıkıl karşımdan!
Fakat efendim...
Sus! Defol gözüm görmesin! Sen de bunun hesabını evde verirsin.
Beni öldürecek misin yavrum? Soysuz bir mahalle kızıyla nasıl evlenirmişsin?
Seviyorum onu.
Ay, seviyormuş!
Babanın itibarını düşün, sosyetedeki mevkimizi düşün!
Siz de beni düşünün. Mesut olmak benim de hakkım.
Ya ben sonuna kadar hayır dersem?
Sizi dinlemem baba.
Ha.
Ya, öyleyse ne duruyorsun? Şu andan tezi yok, defol git! Bu evde işin yok artık!
Ferit, Ferit oğlum!
Sersem, aptal, nankör!
Müjde beyefendiciğim, müjde! Ev işi halloldu.
Razı oldu mu satmaya?
Hayır, ama oğlunuz bir kızla sevişiyor. Onları pavyonda gördüm.
Bırak şimdi oğlumu, evden bahset!
Ama o kız kim biliyor musunuz? Evini almak için uğraştığınız Mesut Efendi'nin kızı.
Ha? Ne dedin?
Bilirsin oğlum, baban asabidir, yarınca yer dediğinden.
Ama ben caymam fikrimden anne. Gidiyorum. Sevdiğim kızla evleneceğim. Onu unutamam.
Unutma! Madem o kadar seviyorsun o kızı, unutma! Ama benim biraz önce söylediklerimi unut.
Cemal Bey ne diyorsunuz?
Dur hanım! Bir kız yüzünden bir evlattan olamam! Hadi git tıraş ol, süslen, o kızı istemeye gideceğiz, hep beraber.
Ama bey, nasıl alırız o kızı oğluma?
Almaya demedim hanım, istemeye dedim. Hı?